Çok güzelsin Nazlı.
Biraz daha rol yap. Rol yeteneğini konuştur Çiğdemciğim.
Harikasın.
Nazlı, e, siz hayal ediyorsunuz, ben hayalleri yaşıyorum modunda davranıyor sana. Bence o yüzden bu kadar hırçınsın.
Hayaller hayatlar.
Bağıramazsın.
Çiğdem.
Sen benim nereden ne yaşadığımı nereden biliyorsun?
Burada e, lady gibi oturup da arkaya gidince bu nasıl bir jüri diye.
Kim?
Zeynep.
Zeynep.
Çok yazık çünkü ortada bir yalan var.
Yalan.
Çok yazık yani Nihal.
Çok konuşuyor olabilir ama Nihal yalancı bir kız değil.
O zaman inanıyorsunuz'a geliyor.
İnanıyorum demiyorum.
O zaman
Sen evet size söyledim dersen sen oradan kalkarsın biliyor musun?
Nazlı Amarat podyumda. Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Aa, yaz partisine işte. Ya da merhaba gibi.
Biri evinde yaza merhaba partisi veriyor.
Birinin evinde değil, adaya gideyim.
Ha, adaya gidiyorsun.
Ha, evet. Aha.
Peki, pembiş maviş gel bakalım.
Evet. <clears throat>
Ee, bir adaya gitmek için biraz fazlasın bence. Ee, yani mayo kumaşı galiba değil mi üzerindeki?
Adaya derken yani şeye gidiyorum ya.
Bizim İstanbul'daki ada mı?
Kuruçeşme'deki adaya. Evet. Yurt dışında değilim.
Ha.
<laughs>
Hmm, ne bileyim. Ay destek bekliyor sizden, bir gülün de mutlu olsun.
Hayır. Hani ada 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 ada
Ben kime destek vermişim?
Destek bekliyor
dediğimde ada
Hiç.
sizden görüp.
dediğimde yanlış
Benim
Bak ben
anlaşılma oldu
meselem değil.
gülüyorum, siz de gülüyor musunuz yapıyor.
herhalde. Hani ada deyince böyle kaldım.
E tamam o zaman neden ada diyorsun? Mayo kumaşı gibi olduğu için mi ada ada konsepti geldi?
Hı? Yo hayır, ben böyle giderim yani. Gittim de.
E tamam fazla hareketli. Bu kumaşa göre fazla şaşa küpelerin falan, çantan fazla hareketli geldi. Renk olarak çok güzel.
İşte elbise çok sade olduğu için küpelerim ve çantamla o şekilde yapmak istedim.
Elbisenin kumaşıyla alakalı hani o taşlı çantayla bağdaştıramadım.
Taşlı mı?
Yani parlak, parlak.
Böyle
Ay sen
Taşlı.
sayfiye sayfiye mi giy? Yani böyle bir yazlık deniz istiyor değil mi?
gülmesi gelmiş bugün Nazlı, Nazlı'nın. Herkese bir gülüyor Nazlı bugün.
O da zaten o, o deniz üstü adaya gidiyor işte.
Evet aynen işte yani. Hani yazın e, sırtım üşümesin diye sırtıma açık ceket aldım özellikle falan.
Bir deniz görüyor.
Ne bileyim.
Çok güzelsin Nazlı. Oldu mu? Harikasın.
Olmadı çünkü çok yapmacık söyledin.
Tamam ama çünkü sen bunu hak ediyorsun da
Biraz daha, biraz
Biraz daha
o yüzden.
daha, biraz daha rol yap.
inandırarak söyle bak.
Biraz daha rol yap. Rol yeteneğini konuştur Çiğdem'cim.
Harikasın.
Bazen yapıyorsun ya böyle roller, öyle, öyle bir şeyler yap.
Roller güzel yapıyor muyum?
Roller.
<laughs> Yapıyorsam ne mutlu.
Bu olmadı. Pek inandırıcı gelmedi bana.
Nazlı devamlı iltifat beklediği için. Yani çok güzelsin Nazlı.
İltifat beklemiyorum.
Çok güzelsin.
Gayet şeffafım ve eleştiriye açık.
Yani alınmıyorsun da devamlı iltifat bekleme, yani iltifat duyunca hani böyle insan bir alınır yani.
Ben eleştiriye açığım ve gayet de şeffafımdır yani.
Hiç açık değilsin sen de.
Neysem oyum. Sen de neysen onu söyle.
E tabii herkes neyse o yani.
Ne düşünüyorsan onu söyle.
Peki.
Seni açık sözlü olarak tanıdık biz çünkü. Aklından geçeni, ağzına geleni söyleyebilirsin.
Öyleyim, evet.
Peki. Özden.
Ben şeyi merak ediyorum ya, burada kim varsa Çiğdem atlıyor da ekranda daha mı çok kalmak için yapıyorsun bunu merak ediyorum. Niye bu kadar çok konuşuyorsun, her şeye atlıyorsun? Her şeyde böyle bir polemik yaratmaya çalışıyorsun.
Her şeye atlama tabiri size yakışıyor.
Yeter.
Yani o kelime çok çirkin.
Senin yaptığın şeyin ismi bu, o yüzden bunu kullanıyorum.
Atlamıyorum. Her şeye müdahale olabilir, her şeye bir yorumum olabilir. Ne yapayım burada, oturayım mı, izlemeye mi geldim?
Sürekli yani şurada biri varken şöyle olmaktan boynum tutuldu artık.
Ay yandım ben bu arada. E, izlemeye mi geldim?
Polemik, polemik, polemik yani.
Siz beni konu bahis yapıyorsunuz. Ben ne yapabilirim? Bir tek ben tek başıma mı konuşuyorum burada?
İyi popi oluyorsun. Hayır ama kim varsa burada sürekli atlıyorsun.
E, eleştiriyorum, eleştirmeye geldik. Siz de beni eleştiriyorsunuz. Ben bir şey diyor muyum?
Sadece kıyafet eleştirmiyorsun.
Şimdi bak ben de çıkacağım birazdan, siz de eleştireceksiniz. Siz susacak mısınız?
Yo, dibine kadar eleştireceğim.
Ee, e daha ne? O zaman ben susayım, siz konuşun.
Neyse bu kadar.
Oldu be, nasıl bir dünyaysa bu.
Üf Çiğdem.
Oldu, hep siz konuşun, biz konuşunca bir şey olsun. En azından doğruları söylüyorum burada.
Sen konuş, malzeme çıkıyor, eğleniyorum ben. Ee, Nazlı üzerindeki, yani ben beğenmedim elbiseni. Renkler çok yakışmış sana ama biraz zorlama olmuş. Burada bebek sarısı, burada bebek mavisi, çantan hepsi böyle çok uyumlu olmuş. Yani beğenemedim. Biraz abiye sporlaştırmışsın, olmamış.
Hı hı. Spora bir eleştirdim.
Modeli kötü onun. Yani şuradan kesersen mayo oluyor. Buradaki o dikişleri lastikli tam böyle mayokini şeyi. Yani dekoltesi. O yüzden beğenemedim onu.
Modeli öyle.
<laughs> Modeli öyle.
Modeli öyle yani.
Rengi böyle. Mevsimlik, yazlık, ince.
<laughs> Rengini çok sevdim. Evet, ince.
Her şeyin bir açıklaması varsa o zaman seni daha fazla burada tutmayalım Nazlı.
Mevsimlik, yazlık. Hadi gideyim.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Teşekkürler.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Ee, bu renk mavi sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Hakikaten çok güzel duruyor. Ee, elbise de beğendim, beğendim. Nereye gidiyorsun dedin? Kuruçeşme?
Aa, evet, Kuruçeşme'de odaya gidiyorum.
Ee, gece.
Ha, gece.
Yemek mi ne?
Yemeğe işte böyle bir etkinlik varmış, caz falan, böyle bir şeyler dinleyeceğiz yani.
Davet.
Aha, evet.
Biraz daha ağır. Çünkü yemek için çok fazla.
Efendim? Evet, biraz daha ağır.
Davet.
Aha, işte şey şıklaştırmaya çalıştım biraz.
Anladım. Ee, evet, böyle volanlı, arkasında volan olan bir elbise üstünde böyle bir ceket giyilmez.
Giyilmez mi? Hani sırtım üşürse diye tweed ceket aldım.
Yok. Çünkü yani şal gibi bir şey alabilirsin.
Sırtımı örtmeye.
Ee, böyle bir şey elinde alabilirsin ama böyle ceket, o tarz ceketler spor duruyor. Ve volanlar olduğu için giyemezsin. Zaten burada kabarıyor, zaten burada oturamıyor.
Giymek değil de işte sırtıma attım, o yüzden giymedim.
Aşağı alacaksın o zaman. Ceketi şey duruyor.
Tamam.
Ha, renk uyumu çok güzel.
Hı hı.
Pembe, mavi. Ben bu pudra şey açık tonları çok seviyorum. Çok yakıştırıyorum.
Ben de.
Barbie gibi. Barbie şey oluyor.
Evet.
Look tarz. Ama evet. Düz e, sandaletleri giyebilirsin bu elbise. E, daha spor kombin edebilirsin. Evet. Stiletto da giyebilirsin. Tek bant e, şey sandalet de giyebilirsin. Açık parmakları giyebilirsin.
Hı hı.
Daha spor çanta alabilirsin. Şey, bu elbise yani kendine göre, tarzına göre, niyene göre ya oynayabilir, oynayabilirsin aslında.
Her türlü değil mi? Evet. Hı hı.
Ama üzerindeki şeyi de sevmedim ve ha çantadan biraz e, şey sedefli mi?
Şu mu?
Sedef.
Hı hı, pudra.
Yani sedef olmasaydı ama neyse.
Sarı.
Yani o kadar şey yapmayacağım. Yakıştı yani üzerindeki, beğendim yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Nazlı Hamarat.
Şimdi buyurun efendim. <laughs>
Ee, o jarse elbisenin üstüne o tüvit ceketi mümkün değil giyemezsin.
Alamaz mıyım?
Alamazsın. Yani o plaj elbisesi.
Bana inanmadı.
Ya ne bileyim size <laughs> yandım.
Yani bir ceket alacaksan başka bir materyal, jean, jean bir ceket at, beyaz bir jean mesela. O jarse plaj elbisesi, mayo kumaşı neredeyse hatta.
Hı.
Ve bu elbise daha ince uzun birisinin giymesi gereken bir elbise. Senin çok basenlerini geniş göstermiş mesela. Olduğundan geniş göstermiş.
Şu bel kıvrımını sevdim ben de.
Omuzların dar görünüyor, basenlerin geniş görünüyor. O altındaki stiletto zaten içler acısı.
Pudra.
O roze çanta elindeki, hepsi ayrı stylinglerin parçaları.
<laughs>
Ve böyle plajdan bir parça, gece çıkmaktan bir parça, gece çantası bilmem ne böyle almışsın, harmanlamışsın ama olmamış. Sadece tek güzel şey renk geçişleri. İkisinin rengi çok uygun.
Hı hı.
Sen de o yüzden zaten yaptın.
Evet, o yüzden tercih ettim pudrayı.
Ama materyaller uymuyor. Onu, onu ne yapacağız? Onu nasıl açıklayacaksın?
<laughs> Onu açıklayamam. <laughs>
Beğenmedim Nazlı.
Tamam peki.
Evet. Geldik nereye?
Hı hı. Nereye?
Canım bu elbise nasıl giyilir biliyor musun? Bir e, tatil köyünde, bir tatil beldesinde işte yemeğe gidiyorsun, partiye gidiyorsun.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Kesinlikle bir parmak arası. Ee, üstünde de bunun üstüne uçuk uçuk pembe mercanlar, roz altınlarla karışık kolyeler olabilir, böyle deli dolu. Ne bileyim bir mercan küpen, mercan yüzük. Bunu mercanla çok iyi meç edebilirsin. Hatta böyle mercan, düz mercan veya mercanlı mavili de bir şal alırsın eline. Arası üşüdün mü şöyle bir atarsın, bir havadır. Ee, saçlarında çok abiye gördüm saçlarını.
Ha, benim saçlarım.
Bir tuhaf gördüm o böyle bir gulu gulular var.
Gülü gülü.
Ondan sonra yani dün jilet gibi bir fön olabilirdi ya da şöyle arkada bir at, her neyse de yani o burana böyle sarkıtman, orada fırfır, orada fırfır, orada o ceket olur mu onun üstüne?
İşte tweed diye bir de pudra pembesi diye aldım.
Ay bana sormadın olmaz mı diye.
Hı hı.
<laughs> Olmaz mı?
Öğrendim iki kişiden. <laughs> Kemal Bey'den ve İvan Hanım'dan size soramam artık.
Ya ah canım ah. Ah Nazlıcığım orada ahkam kesiyorsun. Kızın elbisesine kendini görmüyorsun hiç. <laughs> Sonra bir de çok verevden böyle belden kloş verevler seni yayıyor. Mesela bunda yaymış. Belki bir düz kup olsaydı ya da dört parçalı olsaydı, hani önden kuplu ya da düz, e, o zaman seni daha zayıf gösterirdi.
Hı hı.
Bak ekranda şimdi gör kendini, göbekli çıkacaksın. Şöyle bir göbeğin olacak ekranda. Anladın mı canım?
Anladım.
Jarse ya.
Hı hı.
Jarse çok tehlikeli bir kumaştır. Söyleyeceklerim bu kadar ama renkler çok güzel. O çantayı zaten külliyen görmüyorum yani. Öyle bir çanta yok.
Tamam.
Evet, kuş öldü baby.
Peki.
Kuş öldü.
Kuş öldürerekten tarz değil, Ivana.
Bu hafta öldürdüm.
Her zamanki gibi astroliste bağladın. <laughs> Bu da bile becerediğin için ben tarz diyorum. <laughs>
Teşekkürler. Siz beğenmediniz.
Ben senin elini ödünç alabilir miyim?
Aa!
Tarz değil, yıldız yok. Seni yerine alıyorum.
Peki.
Nazlı, e, siz hayal ediyorsunuz, ben hayalleri yaşıyorum modunda davranıyor sana. Bence o yüzden bu kadar hırçınsın.
Hayaller, hayatlar.
Bağıramazsın.
Çiğdem.
Sen benim nereden ne yaşadığımı nereden biliyorsun?
Burada e, lady gibi oturup da arkaya gidince bu nasıl bir jüri diye Zeynep.
Kim?
Zeynep.
Çok yazık çünkü ortada bir yalan var.
Yalan.
Çok yazık yani Nihal.
Çok konuşuyor olabilir ama Nihal yalancı bir kız değil.
O zaman inanıyorsunuz'a geliyor.
İnanıyorum demiyorum.
O zaman
Sen evet size söyledim dersen sen oradan kalkarsın biliyor musun?
Efendim, eleme heyecanı öncesi bugünün yıldızların belki de çek kararının sonucunu belirleyecek olan son podyum performansı geliyor. Çiğdem Çelik podyumda.